Tak vur. Yengeç kumda dur, yengeç kumda dur. Hadi tak tak vur, hadi tak tak vur. Kız tak salla.
Şehzadeler Belediyesi tarafından Ağlayan Kaya Amfiteyatro'da düzenlenen açık hava etkinlikleri Manisalılar tarafından büyük ilgi görmeye devam ediyor.
Eller, sonra yüzler.
Her hafta cuma ve cumartesi düzenlenen açık hava etkinliklerinde bu hafta sahneye çıkan Manisalı sanatçı Ersin Karalar ve Konser Adam grubu amfiteyatroya gelen vatandaşlara ve çocuklara keyifli zamanlar yaşattı.
Hapur hupur hapur hupur yiyelim. Pazara gidelim.
Cuma günü sahneye çıkan Manisalı sanatçı Ersin Karalar seslendirdiği birbirinden güzel şarkılarla amfiteyatroda güzel bir müzik şöleni yaşattı. Karalar'ın seslendirdiği parçalara vatandaşlar hep birazdan eşlik etti. Cumartesi gecesi sahneye çıkan Konser Adam grubuysa seslendirdiği çocuk şarkılarıyla sahneyi dolduran çocuklara neşeli saatler yaşattı. Sahne performanslarıyla vatandaşların ve çocukların büyük beğenisini toplayan Konser Adam grubu çocukların çok sevdiği şarkıları seslendirerek onlarla birlikte dans etti.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.